Kendini şanslı hissediyor musun? Heyecan verici MyOpel çekilişlerimize katıl ve mükemmel hediyelerimizden birini kazanma şansı yakala.
1 Şubat 2014 tarihine kadar My Opel'e kayıtlı olan herkes profilini tamamlayıp çekilişe katılabilir. Anında birçok büyüleyici ödül: 1 Opel Adam, 5 iPhone 5, 10 iPad mini, 1000 Opel ajandası ve 3000 adet bir yıllık ücretsiz yol yardımı.
Kanalkocaeli.com ekranlarından Yaşam İçin Sağlık programından herkese merhaba. Sakatlanma verilerine bakıldığında basketbol ve futboldan sonra 3. sırada yer alan ve bu sakatlanmaların 1/5 oranında baş bölgesinde görüldüğü bildirilen buz hokeyi ilk kez Orta Çağlar'da Kuzey Avrupalılar tarafından 19. yüzyılda da Kanada'da oynanmaya başlamıştır. Kayıtlara geçen ilk maç 1865'te üniversite öğrencisi olan Robertson tarafından gerçekleştirildi ve kuralları düzenlendi. En iyi Kanadalı hokey takımına Lord Stanley ödülü veren Stanley Kupası ise 1893 yılında başladı. Buz hokeyinde 20'den fazla oyuncu bulunmaktadır. Oyuncular hokey pateni ve sopası kullanarak diski karşı takımın kalesine atmaya çalışır. Bir kaleci ve 5 oyuncudan oluşan takımda oyunculardan biri kuralları ihlal ederse hakem takımı 5 kişi oynatabilmektedir. Oyun 15 ya da 20 dakika ve 3 devreden oluşmaktadır. Yıl sonunda Stanley Kupası'nı kazanmaya çalışan takım oyuncuların en iyileri National Hockey League, Ulusal Hokey Ligi'ndendir. Buz hokeyinde en iyi ülkelerse Kanada, Rusya, İsveç, Finlandiya, Çek Cumhuriyeti, Amerika Birleşik Devletleri ve Slovakya'dır. Kuzey Amerika ve Avrupa'da erkekler hokeyi kadınlar hokeyinden daha popüler olsa da Kuzey Amerika'da kadınlar Bayanlar Ulusal Hokey Ligi ve Bayanlar Batı Hokey Ligi'nde oynar. Olimpiyatlarda hokey hem kadınlar hem de erkekler tarafından oynanır. Türkiye'de buz hokeyin oynanmaya başlaması 1980'li yıllara denk gelmektedir. Bu yıllarda Ankara'da Atatürk Buz Pisti'nde, Gençlik Parkı'nın donmuş havuzlarında ve İstanbul'da Korukent Buz Pisti'nde buz hokeyi oynanmaktaydı. Ankara'da Amerikalı bir subay olan Glenn Brown'un ve İstanbul'da Sinika Tomik'in antrenörlüğündeki iki takımın Ankara Atatürk Buz Pisti'nde karşı karşıya gelmesiyle 9 Ocak 1988 tarihinde ilk buz hokeyi maçı yapılmıştır. Karşılaşma -15 derece sıcaklığa rağmen yaklaşık 200 seyirci tarafından izlenmiştir. Sakatlanmaya oldukça açık bu spor için fiziksel yeterlilik şart. Sezon öncesi ve sonrasında yapılan antrenmanları sakatlanmaları azalttığı göz önünde bulundurulmuştur. National Hockey League yani Ulusal Hokey Ligi hazırlık kampında sezon öncesi kondisyonu düşük sporcuların sakatlanmaları 3 kat daha fazla açık oldukları saptanmıştır. Sakatlıkların önlenmesi için antrenörlerin de yeterli bilgi ve deneyime sahip olması, hakemlerin kurallara hakim olması ve uygulayabilecek kuvvetli olması da önemlidir.
Agresif bir spor dalı olan buz hokeyinde oyuncular zaman zaman sopayla, diskle ya da yakın ve sert temasla yaralanabilmektedir. Bu nedenle kullandıkları ekipmanlarda yaşamsal değeri vardır. Kask ve vizörler yeterli koruyuculuğa sahiptir ancak kullanılan dişliklerin de diş sakatlanmalarını önlemede büyük payı vardır. Bu ekipmanlar tam ve doğru şekilde kullanılırsa boyun gibi korumasız bölgelerden sakatlanmalar yaşanabilmektedir. Şimdi isterseniz birkaç kare izleyelim.
Fucking get your heads out of your ass and fucking make it work by outworking the opposition. Outwork the fucking guys. If you want it, don't just think you want it. Go out and fucking want it.
And I know that this fucking team isn't that way. I've seen you. So we have 40 fucking minutes to go. Take each shift at a time and chip away.
Somebody tell me, what the fuck is the difference now? I want to see people rip their heart out of their fucking chest this period.
Don't find out how it's going to be played. Let's dictate right away.
Play fucking hard. Play for each other, support each other, come back to the bench fucking dripping tired and fucking sweating exhaustion. Put your foot on the fucking gas.
So fucking screw it on, it's right here. Screw it on, let's be ready to go each shift at a time, okay?
We shut them down because we can. Now go out there and take it.
That's insanity.
You gotta be kidding me.
Oh yeah! Simply sensational! The spin move.
Shot! The goal! Oh, what a play! Wow!
Look at this! Holy mackerel, roll the highlight film!
This is unbelievable. I've never seen anything like this.
10, his chance. Patrick Kane scores! Kessels behind the defense. Shot, he scores! Going down there, what a magical move by Giroux. Look at the hands right here.
Oh! Oh, he's down! I want to get a little piece of this action.
We got it all going on here.
There's a big hit.
Now we got a Donnybrook going.
They are on their feet here. Oh, mercy. Ouch. Oh, man.
Nastiness aplenty.
Holy mackerel! Oh, my God!
In the NHL on home ice.
Oh, goodness. Oh, my. And this looks scary.
And he is bleeding profusely.
And he's in trouble.
Oh, my God.
Oh, my gosh.
Oh, boy.
Right now with the red. Oh, look in. That is the... Oh, my God. Oh.
Sacrificing his body to save the day. The fans here appreciate what they just saw from
bombs away. Oh, great play.
This is it! Score! Alex Adam Henrique!
Side and led on back now for Horton. Score!
Rebound score! Marian Gaborik wins it!
Dustin Penner ends it in overtime of the LA Kings.
And the Vancouver Canucks are going to the Stanley Cup Final.
Still it's loose. Poked out by Kovalchuk. They score! Henrique! It's over!
Kane, watched by Kimmo Timonen, to the net! That is over! Patrick Kane has scored the goal! The waiting is over!
To the Stanley Cup champions!
And this one will last a lifetime!
This is unbelievable! These people have
Waited a long time.
Ne diyebiliriz ki? Hokey her ne kadar sert ve zor bir spor olsa da oyuncuları için oyundan öte bir yaşam biçimi, varoluş amacı, tek bir galibin olduğu büyük bir savaş. Kazanmak için de sonuna kadar gidilmeli. Bana sosyal ağ üzerinden Elif Akıncı adlı Facebook hesabımdan, Fizyoterapist Elif Akıncı adlı okur grubumdan, Elif Akıncı Twitter hesabımdan, www.elifakıncı.com internet adresimden ulaşabilirsiniz. Birebir tedavi olmak isteyen siz değerli izleyenler bana Özel Cihan Hastanesi'nden ulaşabilirler. Yaşam İçin Sağlık programında ve kanalkocaeli.com ekranlarında tekrar görüşmek üzere efendim. İyi günler.